Hı?
Lan fişek koymadım lan.
İyi gene gelmiş.
Lan niye? Kuşlar ama tokmak. Sakin dur, yürümeyin. Abi top toplayalım onları.
Dur abim bir dakika.
Şuraya düşeni şuraya düşeni alacağım.
Bir dakika. Oraya düşeni al. Önümüzdeki düşeni al.
Hadi lan.
O gitti.
Maşallah.
Usta kaç tane aldım?
İki tane aldım.
Öbürü şuraya düştü bak. Ben şu bir vurduğunu alayım. Canını yedi. Yeni mi kalktı lan?
Şuradan kalktı lan.
Anne. Daha şurada olur bak ha. Usta şu hapıyı niye?
Onu hemen alacak. Bir daha dönüyor.
Ben şuraya bir gireyim ya. Şuraya bir gireyim. Ya çok sıkmış usta.
<clears throat> Enes şuraya bir yere düştü, gel hele.
Daha havamı çıkartmadan kap da oynuyor.
Şurada bir yerde değil mi?
Otlar kır şöyle. İyi gördü net.
Düştüğünü mü?
Hı hı.
He, buraya düştü işte.
Aha burada. Tokuç gibi. Maşallah.
Hay maşallah.
Şuraya şöyle alak mı?
He şu.
Mesut abi köşeye bak kesin kalkacak.
Sürdük. Hazır. Abo.
Aldım.
Lan aldı da ayağa salladı vay ana. Dedim ya lan kalkacak diye lan.
Ama iyi aldım.
Tüh. Vay anasını ya. Üzüm abim. Vuramadı mıydı onu?
Yok. Fişek değiştiriyordum o anda kaçtı.
He lan.
Otomatiğin şey önemi şimdi anlıyor. Sen de harikasın bebeğim. Sana ne dedim?
Bekle.
Tam da yöre bina gibi geziyor. <laughs>
Bismillah. Vay. İyice de bıraktım la.
Çok şey aldı, yakın aldı.
Tüh. Bismillah. <coughs> Şurada diyor. <coughs>
Kardeş oraya bakmıyor ki.
Bakacak ya şu kuşu bulak da.
Ha.
Allah Allah.
Kısmete bak kısmete. Bunu sıktı mı patlıyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah.
Sen nereye gittin öyle hemen lan?
Kuşlar topaç. Limon gibi. Bak görüyor musun? Bak üzüm gibi. Bak.
Üzüme on adım.
Üzüm üzüm iki gözüm.
Abi kuş mu geliyor?
Gel şu kuşu bulak gel. He canım hemen aşağısındayız zaten. İkinci de aldım.
Öyle sal. Gene amının ikisini şeyde ikinciye yokladık ha. <laughs>
Sen sonra sıktın.
Vurdu ya önemli.
He canım. İki tane kalkacak diye ümit ediyordum ben. Bu
Ben de öyle sandım sanki.
bu hangi kuş biliyor? Enes şunu bir al.
Var, onu ben alırım, o bende.
Bismillahirrahmanirrahim. Hay maşallah. Görüyor musun üzümleri?
Üzümlü kesim diyor, ballı bademim diyor.
Hangisi büyüğümüş? O mu büyük ne? O büyüğü.
Fena değil.
Senin kuş kadar var bu.
Var var hemen hemen.
Bunların ikisi yan yanaymış hacı. Şş, baba. Hedef şaşırttırak dedi bunlar.
Yürümüş.
Emniyeti kim kapattı lan?
Lan ben şuraya geliyorum kuşa. Az daha mı gitti? Dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum, dur kuzum, dur. Maşallah. Emniyet kapalıydı. Biraz geciktirdik. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Hay maşallah. Senfoni eşliğinde bıldırcın kebabı yapıyoruz.